Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Tarih sorularla genel tekrar videolarımızdan bir yenisiyle birlikte sizlerleyiz. Yarım bıraktığımız soruyla başlıyoruz. Siz zaten cevabı yazdınız ama ben yeniden e, bu soruyu açıklayayım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde Fatih'in Ortodoksları himaye etmesi, Kanuni'nin ise Fransa'ya kapitülasyon hakları tanıması ile ulaşılmak istenen ortak amaç aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Ortodoksları himaye ediyor ve bir Ortodoks patriği atıyor başlarına. Kanuni ise Fransa'ya bazı kapitülasyonlar veriyor. Bunların ortak amacı ise arkadaşlar Avrupa'da Osmanlı'ya karşı oluşabilecek olan bir Haçlı İttifakı'nın, bir Hristiyan birliğinin önüne geçmektir. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacak. Geldik yeni soruya. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa'yı desteklemesindeki amaçlardan biri olamaz diyor. Arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman Fransa'yı destekledi ama neden destekledi bir bakalım. Mesela Avrupa'da Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'na yani Almanya'ya karşı bir güç oluşturmak diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. E arkadaşlar coğrafi keşiflerle önemi azalan Akdeniz ticaretini canlandırmak istiyoruz. E bu da var arkadaşlar. Çünkü kapitülasyon hakları veriyoruz e, Fransa'ya. Haçlı Birliği'nin kurulmasını önlemek, Avrupalıların birbirleriyle dost olmalarını ve birleşmelerini istemiyoruz. Bu yüzden Fransa'yı onların yanından çekip kendi yanımıza almak istiyoruz arkadaşlar. E'de yer verilen Avrupa üzerinde siyasal üstünlük kurmak da yine Fransa'yı yanımıza çekmek istememizin sebeplerinden biridir. Fakat arkadaşlar Doğu seferlerinde Fransız ordusundan yararlanmak gibi herhangi bir saçma amacımız yok. Osmanlı Devleti Doğu seferlerinde elbette Fransız ordusuna ihtiyaç falan duymuyor. Hele ki Kanuni döneminde. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacak değerli arkadaşlar. Oldukça saçma bir çeldirici ve oldukça saçma bir e, cevap olmuş Ceyhan seçeneği. Kanuni döneminde Avusturya ile imzalanan İstanbul Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Osmanlı'nın siyasi üstünlüğünün Avusturya tarafından kabul edildiğinin en açık göstergesidir? Arkadaşlar bu bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması, yani diğer bir ismiyle İbrahim Paşa Antlaşması Osmanlı ile Avusturya arasındaki ilk antlaşmadır. Ve arkadaşlar burada yer alan Avusturya Arşidüğü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacak maddesi Osmanlı padişahının Avusturya Arşidüğü'nden çok çok üstün olduğunu e, dile getirmesidir ve Avusturya'nın da bunu kabul etmesi bizim protokol üstünlüğümüzü kabul etmesi anlamına geliyor. Arkadaşlar unutmuyoruz, Avusturya Arşidüğü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacak gibi bir madde görüyorsanız bu kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar nedir? Avusturya'nın Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul ettiğini göstermektedir. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Geldim yeni soruya. Aşağıdakilerden hangisi Mohaç Meydan Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? Arkadaşlar baktığımızda A seçeneğinde verilen Osmanlı-Fransız yakınlaşmasının oluşması. E arkadaşlar biz Avrupa'ya gözdağı veriyoruz ve burada Macarlar, e, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu ve Avusturya arkadaşlar dost şeklinde yer alıyorlar Avrupa'da. Onlara dost olmayan tek Fransız var. Fransızlar var. E, Osmanlı Devleti orada oluşan Macar, Kutsal Roma Germen ve Avusturya İttifakı'ndan Macarları yenince dolayısıyla Fransızlarla yakınlaşmamızın önü açılıyor ki zaten biz Fransız İmparatoru olan Şarlken'in de kurtarılmasını sağlıyoruz. Osmanlı'nın Orta Avrupa'da etkin hale gelmesi arkadaşlar, Macaristan'ı alınca, bütün Macar toprakları elimize geçince ne oluyor arkadaşlar? Etkin hale geliyoruz. C'de yer verilen Amasya Antlaşması'nın imzalanması. Bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Amasya Antlaşması bin beş yüz elli beş yılında Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan ilk antlaşmadır. Dolayısıyla Mohaç Meydan Savaşı ile herhangi bir ilgisi yoktur. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneğidir. D'ye baktığımızda Macaristan'ın Osmanlı himayesine girmesi yine Mohaç Meydan Savaşı'nın sonuçlarındandır. Mohaç Meydan Savaşı dünyanın en kısa süren meydan savaşıdır ve arkadaşlar bu savaşla bütün Macar toprakları Osmanlı egemenliğine katılmıştır. E'de yer verilen Macaristan'ın Osmanlı ile Avusturya arasında tampon bir devlet haline gelmesi bilgisi. E, şöyle söyleyelim arkadaşlar. Evet, Macar toprakları Osmanlı'ya e, katıldı ama artık orada bir Macaristan yok. Sadece o topraklar Osmanlı ile Avusturya arasında tampon olarak yer aldı. E, sadece bunu söyleyebiliriz burada. Neden bunu özellikle vurguluyorum? Daha sonra Osmanlı ile Avusturya Macar toprakları için çok çekişecekler arkadaşlar. Bu çekişme de Mohaç Meydan Savaşı'ndan sonra oluşacak. Çünkü orada artık bir Macaristan kalmayacak ki, o yüzden cevabımıza Ceyhan dedik ve yola devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Preveze Deniz Savaşı'nın nedenlerinden biri değildir? Arkadaşlar Preveze Deniz Savaşı bin beş yüz otuz dokuz yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında yapılmış olan bir deniz savaşıdır. Ve Preveze Deniz Savaşı Osmanlı Devleti tarafından Barbaros Hayrettin Paşa Kaptanı Deryalığında kazanılmış ve devam eden süreçte de Preveze Deniz Savaşı Akdeniz'in Türk Gölü haline gelmesini sağlamıştır diyoruz. Ve günümüzde de hala kutlanmaktadır. Ne olarak? Donanma günü olarak kutlanmaktadır arkadaşlar. İşte bu savaşın nedenlerine baktığımızda Papa'nın Haçlıları kışkırtması e, elbette var arkadaşlar. Yoksa bütün Hristiyanlar nasıl birleşecekler? Venediklilerin korsanlık faaliyetleri bize zarar veriyorlar. Dolayısıyla bu da savaşın nedenlerindendir. Osmanlı'ya karşı Haçlı Birliği'nin kurulması, e arkadaşlar Preveze Deniz Savaşı'nda Osmanlı'nın karşısındaki donanma zaten bir Haçlı donanması. Dolayısıyla bu da savaşın nedenidir. Osmanlı'nın denizlerde güç kazanması Avrupalıların ve Hristiyanların işine gelmediği için bu da savaşın nedenidir. Fakat arkadaşlar Kıbrıs Adası'nın fethi Preveze Deniz Savaşı'nın nedeni değildir. Zaten Kıbrıs'ın fethi daha sonra Kanuni'nin oğlu olan Sarı Selim döneminde yaşanmıştır. Kıbrıs Adası'nın fethinden sonra ise İnebahtı Deniz Savaşı yaşanmıştır ve Osmanlı donanması tarihinde ilk kez yakılmıştır arkadaşlar. Yani bu Preveze Deniz Savaşı'nın nedeni olamaz. Bundan sonra gerçekleşmiştir zaten. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemi gelişmeler arasında gösterilemez? E, bin beş yüz otuz dokuz Preveze Deniz Savaşı arkadaşlar Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir demiştik. Cerbe Deniz Savaşı Doğu Akdeniz'in güvenliğini sağlamada ve Afrika kıyılarının güvenliğini sağlamada son derece önemlidir. Baktığımızda bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan ilk resmi anlaşmadır.
E'de yer verilen Fransa'ya kapitülasyonların verilmesi ise arkadaşlar Avrupa'daki Hristiyan Birliği'nin parçalanmasını önlemek amaçlıdır ve Hristiyan Birliği'nin oluşmamasını e, sağlamak amaçlıdır. Bunu engellemeye yöneliktir. O yüzden E'yi de eliyoruz. Bu da doğru çünkü. Fakat arkadaşlar D seçeneğinde yer verilen Ferhat Paşa Anlaşması Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Lakin Kanuni döneminde değildir arkadaşlar. üçüncü Murat dönemindedir diyoruz. Cevabımız Denizli diyerek yola devam ediyoruz. Sırp asıllı olup Enderun'da yetişen ve birinci Süleyman, ikinci Selim, üçüncü Murat'a sadrazamlık yapan devşirme devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar bakalım hemen Köprülü Mehmet Paşa şartlar öne sürerek sadrazam olan ilk kişiydi. Köprülüler devrinin de başlangıcını oluşturmuştu. Fazıl Ahmet Paşa arkadaşlar yine Uyvar Fatih olarak bilinmesinin yanı sıra Köprülüler devrinin devamı niteliğindedir. Pargalı İbrahim Paşa hem Kanuni döneminde çok önemli görevler üstlenmiştir. Hem de arkadaşlar ismiyle anılan da bir anlaşma vardır. İstanbul Anlaşması. Avusturya'ya yapılan İstanbul Anlaşması'nın diğer bir adı İbrahim Paşa Anlaşması'dır. E'de yer verilen Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ise Köprülü ailesinden gelmesinin yanı sıra ikinci Viyana kuşatmasını da yapan kişidir. iki bin on altı çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar. Aman dikkat. Arkadaşlar yukarıda bize sorulan bu üç padişaha, birinci Süleyman'a, ikinci Selim'e ve üçüncü Murat'a sadrazamlık yapan devlet adamı Sokullu Mehmet Paşa'dır. Sokullu Mehmet Paşa o kadar önemli bir adamdır ki Don Volga projesiyle bilinir, Karadeniz Marmara projesiyle bilinir ve Süveyş Kanalı projesiyle bilinir. Bunun yanı sıra Sokullu'nun ölümüyle Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi bitti diyoruz arkadaşlar. Duraklama dönemi başladı diyoruz. Adama verdiğimiz öneme bakar mısınız? O yüzden mutlaka ama mutlaka Sokullu'yu bilelim. Sorularda karşımıza gelebilir. Cevap Denizli. Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde Fatih Ortodoks Kilisesi'ni himaye altına almış. Fatih Sultan Mehmet'in Ortodoks Kilisesi'ni himaye altına alması Ortodoks Rumların güvenini kazanma amaçlıdır. Yavuz Sultan Selim Mısır seferine çıkmış. Arkadaşlar baharat yolunu kontrol altına alma amaçlıdır. Kanuni Fransa'ya kapitülasyon hakları tanımış. Arkadaşlar bu da Avrupa'da karşımıza çıkabilecek bir Hristiyan Birliği'nin kurulmasını önlemeye yöneliktir. Avrupa Birliği demeyelim de Avrupa Hristiyan Birliği diyelim şuraya. Sokullu'nun Don Volga nehirlerini birleştirmek istemesi arkadaşlar. Bu da oraya asker sevkiyatını kolaylaştıracağı için Rusya'nın güneyini, güneye inmesini engellemeye yöneliktir. Fakat yukarıdaki bilgilerden hareketle devşirme sistemine dair herhangi bir yorum yapamam. Bu yüzden cevabım Ceyhan olacak. Hepsini mi doğru yapıyoruz? Evet, hepsini doğru yapıyoruz. Devam edelim. Kıbrıs aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde fethedilmiştir diyor arkadaşlar. Gayet basit, gayet profesyonel ve sakince bu soruyu çözüyoruz. Kıbrıs arkadaşlar Kanuni'nin oğlu olan ikinci Selim, Sarı Selim döneminde fethedilmiştir. Ve bundan sonra arkadaşlar Osmanlı donanması İnebahtı Deniz Savaşı'nda yakılmıştır. Osmanlı Devleti'nin donanmalarının yakıldığı yerleri İçinis olarak kodlayabilirsiniz. İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop.
Arkadaşlar biz Kıbrıs'ı Sarı Selim döneminde aldık. Onlar da gelip bizim İnebahtı'da donanmamızı yaktılar. Ondan sonra Sokullu Mehmet Paşa ne dedi? Siz bizim donanmamızı yakmakla bizim sakalımızı kestiniz. Biz ise Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Kesilen kol bir daha yerine gelmez ama kesilen sakal çok daha gür bir biçimde çıkar diyerek bir diplomasi dersi vermiştir arkadaşlar. Ee, Sokullu Mehmet Paşa Avrupalılara cevabı. Adana dedik, gururlu ve mağrur şekilde yolumuza devam ediyoruz Sokullu'nun bu güzel sözünden sonra. Aşağıdakilerden hangisi Kıbrıs'ın fethedilmesinin sonuçlarından biridir diyor. Arkadaşlar az önce zaten bunun cevabını vermiştik. Biz Kıbrıs'ı fethedince onlar da ne yapıyorlardı? İnebahtı'da Osmanlı donanmasını yakıyorlardı arkadaşlar Haçlılar olarak. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği olacak. on soru çözdük ama bir sürü bilgi verdik. Şimdi geldi sıra sizdeki soru arkadaşlar. Artık sıra sizde. Bunu siz çözeceksiniz. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemine girmesinde bir iki üç durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenemez denmiş arkadaşlar. Bunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, eğitimle kalın.